Ah be. Yazık oldu be. Seni ben rafa mı kaldıracaktım? Seni ben arkama obje diye mi koyacaktım? Gitti. Gitti, kart öldü gitti. Çorbayı nasıl döktüm Allah kahretmesin. Elim düşeydi de o çorbayı senin üstüne dökmeyeydim ben. Hem de dolar otuz.
Hayır hocam.
Ne oluyor lan?
O kart ölmedi.
Nasıl ölmedi lan?
O kart ölmedi. Onu geri hayata döndüreceğiz. Bunu birlikte yapacağız.
Peki nasıl? Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Bugün gene bir çılgınlık yapacağım. Bunu sadece herhalde oyunların Fatih'i yapar. Teknolojiye kafa atan adam gibi bir şey oldum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ekran kartımıza mercimek çorbası döküldü. Evet, şöyle göstereyim.
Şöyle gösterelim.
Çok güzel mer. Bu arada mercimek efsane olmuş be. Annem güzel yapmış ofisteyken. Şimdi bu kasanın üstlerinde hocam şöyle yerler var ya, tırtıklı.
Evet evet, açıklık var.
Şimdi ben abime çorba yapıyorum. Bunu getiriyorum şimdi, bak göstereyim sana. Bu tepsi düşün bunu. Tepsi bu. Bunun üstünde çorba var. Ben de bu tepsiyi buraya koyuyorum. Bu tepsiyi buraya koyunca bu çorba buradan dökülüyor. Bu deliklerden bilgisayara dökülüyor. Nasıl hocam?
Kartın üstüne, evet maalesef.
Çok güzel. Şimdi diyeceksiniz ki hani bu arkada duran ekran kartı neydi diye çok soranlarınız var. İşte o ekran kartı, bu ekran kartı. Arkadaşlar bu benim Oyun Fatihi kanalında sizlere çekmiş olduğum ta yıllar önce altı yıllık kart bin yetmiş Ti. Hala kullananlarınız var mı? Hangi ekran kartını kullanıyorsunuz? Mutlaka herkes yazsın ya da başınıza böyle bir şey geldi mi? Bir yere bir şey döktünüz mü arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Ben de dedim ki herhalde bu öldü artık. Çünkü içi miçi komple gitmiş. Peki biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Dolar otuz iken Türkiye'de şu an bu riske kim girer? Ekran kartını şimdi suya tutacağım. Yapma abi, gözünü seveyim. Abi kafayı mı yedin? Abi gerizekalı. Abi sen aptal mısın diye yorumlarınızı biliyorum. Hadi yürü gidiyoruz hocam banyoya. Evet kardeşlerim, şimdi ekran kartına termal macun nasıl sürülür? Nasıl yıkanır? Yıkandıktan sonra ekran kartı çalışır mı ve ısı değerleri? Şimdi bize hangi malzemeler lazım?
Evet arkadaşlar, şimdi bas olaya geldik.
Evet Halik'cim, nasıl yapacağız bunu ya? O kadar üzgünüm ki.
Vallahi hocam şimdi, evet hocam buyur.
Bir de ne oldu biliyor musun Halik? Çok özür diliyorum. Şimdi bunu takıyorsun.
Hı hı.
Tamam, sıkıntı yok. Bazen çalışıyor. Aşırı ısınıyor.
Görüntü çizgi oluyor falan oluyordu.
Termal macun gitmiş. altı yedi çok tozluydu. Tozunu biraz temizlemeye çalıştım. Ama şu komple içine girdi hocam.
Evet ya arkadaşlar, şuraya dikkat edin. Bakın sarılığı görüyor musunuz? Şurada bir e, hemen, hemen çekirdeğin üstü he.
Hı hı.
Yani burada işlemci var. Onun üzerine dökülmüş.
Hı hı.
Şimdi öncelikle arkadaşlar burada bakın vidalarımız var. Bunun için küçük böyle ince bir şey gerekiyor. Hani e, yıldız tornavida.
Şimdi bunu sökeceğiz. Plakayı mı kaldıracağız?
Aynen, plakayı sökeceğim. Soğutucu, soğutucu bloğu sökeceğim.
Şimdi bir de ekran kartından, oyuncular ekran kartından çok korkar hocam.
Soğutucu.
Neden biliyor musun?
Evet.
Hak ver. Şu anki ekonomik durumda.
Söyleyeceğim sebebini.
Yani adam ekran kartını evde öyle bir bakıyor ki yastık altı yapmış artık.
Evet. Ya biraz şimdi şöyle, işlemci gibi değil bunun işlevi. Hani o kadar sökeyim soğutucuyu süreyim.
Hı hı.
Bunun çekirdeği açıkta göstereceğim zaten.
Evet. Ne kadar piyasa değeri bunun?
Ee, hocam bunun piyasa değeri şu an hani Ee, R X beş yüz seksenlerden falan daha iyi bu. Onlar iki bin beş yüze falan satılıyor. bin beş yüz, iki bin beş yüz. Bu üç bin küsürden gider.
üç bin küsür.
dört bine kadar çıkabilir fiyatı ikinci elden.
Gene iyiymiş abi. Fiyatı o kadar pahalı değil ya.
Yani bu ama işte sonuçta bin yetmiş Ti bu hani.
bin yetmiş Ti yani.
Şimdi herkes bakın bu arada kart hiç açılmamış. Garanti etiketi hala üstünde. Yani altı senedir termal macunu yenilenmemiş.
Kart hiç açılmamış abi.
altı sene.
Tamam rezil et beni tamam.
Yani hocam bakacağız şimdi.
Hadi lan. <laughs> Kanka öyle bir malzemelerle gelmişsin ki ne yapacağız abi burada?
Vallahi hocam tesisatlı geldim ben.
Saç kurutma makinesinden tut. Neyse arkadaşlar şimdi bakalım, hiç gördünüz mü?
Şimdi hocam.
Plakayı açacağız.
Aha açıyorum.
Ve ben suyun altına... Aha, e, termal duruyor abi.
Ya, termal hocam duruyor ama kurumuş.
Kurumuş evet.
Kurumuş artık.
Bir kuruluk var.
Ölmüş.
Şöyle göstereyim abicim. Evet arkadaşlar, kartın her yerini çıkarttık.
Kartı tamamen. Evet.
Leş gibi. Göster abi. Şuraya bakın.
Hocam şu çorbalı bölge. Asıl şimdi birkaç püf nokta var.
Çorbalı bölge içine de sızmış.
Şimdi bakın arkadaşlar, çekirdeğin olduğu bölgeyi görüyor musunuz?
Bakın. Iy, bu ne?
Burası çorba olmuş. Lan bu ne yağlı ya? Ne, ne çorbası hocam?
Ne yapacağız abi şimdi?
Vallahi aşkına mercimek mi?
Mercimek ezogelin diye. Lokanta usulü ezogelin çorbası limonluydu, bir de asit de döküldü.
Domates. Ondan sonra ne?
Her şey var hocam.
Her şey var diyor.
Ya limonlu çorbayı da asit de döküldü içine otomatik.
Şimdi arkadaşlar püf noktayı biliyor musunuz? Şimdi bakın bellek soğutmasını söküyorum.
Hı.
M S I güzel bir şey düşünmüş.
Hı.
Bellek soğutması ayrı. Bakın şu metal soğuyor.
Normalde çıkmıyor mu?
Tabii normalde şununla birlikte gelir. Adamlar bunu ayrı yapıyor.
Ayrı yapmışlar.
Bu plaka soğuyunca bellek de soğuyor.
Helal olsun M S I'ya.
Hakikaten helal olsun.
Bu arada Gaming X Trio var ya, manyak bir yani model.
Güzel bir. Evet evet. Gaming X seri zaten M S I'de en üst seviyedir. O yüzden olabilecek en iyi şeyi uyguluyor M S I.
En üst seviye.
Şimdi bunu püf noktası şu. Şu termal pedleri bakın hala yeni gibi.
Bunlar ne işe yarıyor?
Hocam bunlar bellekleri soğutuyor. Burada sekiz gigabayt belleğimiz var bizim.
Belleklerine. Hı hı.
Şimdi bunların soğuması lazım. Bu, bu soğutuyor ve şunları arkadaşlar yıkamayacağız.
sekiz tane bakayım. iki, dört, altı, sekiz.
Bakın bu termal pedli bölümü söküyorum.
Hı hı.
Bu yıkanmayacak.
Niye? Bu o niye yıkamıyor?
Hocam termal pedler, pedler özelliğini yitirir. Yani yıkanmaması lazım.
Tamam.
Onları yıkamayacağız. Şimdi ben asıl olaya da geleceğim. Bakın burada ekran kartının güç besleme birimlerini soğutan bölge.
Hı hı.
Şu. Bunu da söküyorum.
Evet.
E mesela hakikaten güzel yapmış kartı.
Neyi soğutuyor hocam bu? Bu bölge?
Hocam kartın güç beslemesi. Yani şu gücü, şuraya çipe güç veren burada elemanlar var.
Hı hı.
Bakın V R M'ler var. Bunları soğutuyor. Soğumazsa kartın, bakın bunlarda da termal pedi var.
Hı hı.
Bu da yıkanmayacak. Bunu yıkayamayız.
Tamam.
Şimdi bunu söktüm ben.
Oğlum çok iyi ya. Baksana ekran kartını paramparça ettik.
Burada evet, bakın gene ince bir burada, e, bobinleri soğutan bir hemen bir termal pedimiz var.
Vay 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 vay.
Bunu söküyoruz.
Bobinler var ya bir yanar. Ben sana diyeyim G T A altı boom.
<laughs> Evet. Ya bu sıkıntı olabilir.
Arkadaşlar G T A altıda var ya, eyvah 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 eyvah.
Testini yapalım hocam. G T A altı açacak bakalım bin yetmişte.
G T A altı bin yetmiş açacak mı bakacağız abi, bir çıksın da.
altı yıllık kart. Bakacağız. Aynen. Şimdi diğer
Bu ekran kartını satıp G T A altı almayı düşünüyordum ama sen bilirsin.
yok hocam dur ama bin yetmiş namı var hocam kart.
<laughs> Ne yapalım abi? Ben zaten şimdi ablanı alacağım. Kendimi alacağım. Ondan sonra PlayStation alacağım. Mecbur abi satacağız bir şeylere.
Evet şimdi kaba tozları ben şöyle bir almak istiyorum.
Şimdi harbiden ben buna su dökeceğim.
Tamam.
Onu söyleyeyim. Ben bir de, ben üç bin lira dört bin lirayı gö- gözden çıkarttım.
Evet hakikaten döktüreceğim suyu.
Video için. Ona bu ne? Ana ne kadar zevkli.
Bunu banyoda yaparız.
Ver lan.
Banyoda yapalım istersen, halı, halı batar.
Dur. Ha doğru lan, dur ablan öldürür lan bizi.
Ablam ağır.
Hadi gidiyoruz banyoya hadi. Evet kardeşlerim. Bu deliliği yapacağım ve ekran kartını köpüklüye köpüklüye yıkayacağım. Çünkü bu çorbanın çıkması lazım. Gel.
Evet kardeşlerim izleyin şimdi. Görmüş olduğunuz gibi elimizde olan. Ben bundan başlayacağım ilk. Ya da tamam ilk riskliden başlayalım. Hadi canım be.
Karttan mı başlayalım hocam? Başla hocam.
Karttan başlıyorum. Termal, mermal ne var? Bak giriyorum ha. Sonra deme bana.
Hocam gir.
Ben bunu ilk önce buraya yatırıyorsun.
Gir hocam gir. Gir. Önce suya tut hocam. Tutabilirsin.
Hayır bir dakika, bunun bir ilmi var. İzle. Bunu bir şey yapıyorsun.
Ama karta düşüreceğim diye korktum.
Ondan sonra şunu. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet su geliyor.
Abi sen harbiden kafayı yemişsin diyeceksin. Evet, dört bin lirayı göze aldım şu an. İlk önce şu görmüş olduğunuz bulaşık deterjanı. İzle şimdi. Şöyle.
İyice yay hocam ya köpüğü yay.
Köpürtüreyim. Evet izliyorsun.
Hatta karta dök. Karta dök.
Dökeceğim. Abi harbiden döktüm. Bunu yapacağımı var ya düşünmez. Hadi bismillah. Şimdi hafif açtık suyu.
Kapat hocam. Suyu. Kapat kapat suyu kapat.
Evet. Arkadaşlar şöyle. Hafif. <laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsun? Ben bunu satıp G T alacaktım.
Bayağı yapın. Al hocam hatta bak al.
Oy.
Şöyle.
Abi biz büyük riske girdik. Şu an var ya harbiden bunu izleyenler diyor ki abi sen manyaksın.
Vallahi arkadaşlar onu şeydi yani ben zorladım.
Sen, sen manyaksın.
<laughs> Korkuyor biraz, sıkıntı yok ama.
Dur.
Daha arkası var. Çorbalı kısım arkası.
Vay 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 vay. Bak bir insan dostuna bu kadar mı güvenir? Ekran kartını bu devirde yıkayacağım. Ha, elektrik hiçbir şey olmaz. Tamam. Ben güvendim gidiyorum. Başkası dese hadi lan oradan derdim. Evet. Yavaş yapalım.
Bu arada arkadaşlar yumuşak fırça kullanıyoruz.
Oo çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Yumuşak fırça bu arada. Evet öyle sert fırça değil.
Evet o çünkü bakın burada arkadaşlar küçük küçük bakın S M D parçalar var.
Pisliğe bak.
Küçük devre elemanları. Burada dirençler var.
Peki hocam bir şey diyeceğim. Teknik ve mühendislik olarak buna su tutmak zarar vermiyor mu?
Koparırsanız yandınız. Hocam şöyle bir elektronik parçaya eğer üzerinde elektrik yoksa su tutabilirsin.
Tamam. Her türlü.
Önemli olan kurutup çalıştırmak.
Tamam.
Yani su kapalıyken sıkıntı yok. Su neye sebep oluyor hocam? Kısa devreye.
Oh. Sana bir şey diyeyim mi? Stres atıyorum ha.
Elektrik yok.
Vallahi.
At at at. Yıka. Bir daha nerede bulacaksın da yıkayacaksın.
Vay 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 vay.
Yıka. He dur sırada ne var?
Ne var?
dört bin yetmiş T'yi de yıkarız.
<laughs> Yıkarsın sen. Baba yıkarsın.
Kendi kartını arkadaşlar onu da bir İleride yıkarız ya.
otuz altı bin lira o kart. dört, altı, beş, altı.
Modası geçince yıkarız.
Evet şimdi izleyin en sevdiğim kısmı.
Ver hocam suyu.
Suyu veriyorum. Şöyle çok tazikli vermeyeyim.
Ver ver ver.
Heh. Evet.
Çorbanın çıktığına emin olalım.
Oy. Oğlum ekran kartı yıkayacağım. <laughs> Ne yaşıyorum lan ben şu an?
<laughs> Fairy ile bir güzel.
bin yetmiş Ti gitti. Evet. Şöyle. Oh. Var ya bunun performansı artacak mı yıkayınca?
Yani ter, ısısı düşeceği için bir nebze olsa artacak.
<laughs> Bildiğin ekran kartı yıkadım ya. Allah Allah. Bu arada çorba gitti. Dur bakalım.
Gittim bakayım arkasına.
Şimdi bir dakika.
Bakalım arkasına.
Harbiden gitti. Bak.
Evet yani çok da bir bak şurada bir bakın.
Bakar mısın? Bayağı gitti.
Şurada bir oksitlenme var. Yani sararma.
Hafif hafif.
Onları tinerle halledeceğiz. Ona gerek yok.
Aa, o tinerle tinerle tamam.
O iş tinerin işi.
Buyur. Şöyle göstereyim. Duruladık. Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Evet.
Tertemiz oldu o.
Evet arkadaşlar şimdi hocam tinerde şöyle bir şey var.
Tineri ne için kullanacağız? Çıkmayan kirler için mi?
E, su Hani oksit bırakabiliyor.
Hı hı.
Şimdi biz de önce tinerle bunu bir yıkayacağız. Tiner zaten hızlı kuruyan bir şey.
Bu arada e, tinerin malzemesini söylersen iki çeşit, üç çeşit tiner var çünkü.
Hocam bu normal sentetik. Normalde hani selülozik tiner tavsiye ederim ben.
Selülozik var, sentetik var çünkü hocam.
Ben de sentetik vardı. Sentetik kullanacağım. Her bir sıkıntı yapmaz.
Tamam.
Maksat buradaki oksitleri temizlemek.
Tamam.
Şurada biraz oksitlenme var.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar tineri şöyle hafif alıyorum. Fırçama böyle bir döküyorum. Şimdi evet. Asıl bu çorbanın döküldüğü kısım.
Oy koku. Aynen.
Hocam kafamız güzel olacak.
Koktu, dikkat.
Çok soluma.
Aman abi aman.
Evet şöyle bir tinerle bir üstünden geçeceğim ben bunun.
Hı hı. O oksitlenmeyi e, bertaraf ediyor direkt.
Şöyle alıyor. Aynen temizliyor. Tabii temizliyor. Ya daha beter bir oksitlenme varsa daha farklı işlem yapmak lazım da bizimki öyle aşırı bir oksitlenme yok.
Hı hı. Şimdi bunu ekran kartının bu olayını benim çorbam dökülmeseydi ve bir kardeşimiz hocam altı buçuk yedi yıl oldu toz toprak içe bunu yapsın mı?
Hı hı. Yani şöyle e, normalde dedim ya iyi kurutmak lazım.
Yani öneriyor musun şu yapılan işlemi?
Ya ben bunu işi bilmeyen adama önermem. Çünkü kurutamazsa örnek veriyorum aldı kartı yıkadı. Şurada bir nem kaldı tamam mı? Şuralarda biraz böyle nem.
Ha, nem kaldı şarkısını dinlersin.
O zaman hocam he, o arkadaş sıkıntı yaşıyor. Yıkaması şart değil.
Tamam.
Ben işi bilenlere zaten onlar biliyor yapacağını.
Anladım.
Ama hani ben burada gösteririm. Acaba yıkanırsa ne olur? Çalışır mı?
Az dök, az dök oğlum.
Bazıları çalışmaz diyecektir. Bak bak gördün mü?
Hı.
Tiner nasıl termal macun temizledi. Bu arada arkadaşlar tiner termal macun temizlemenin bir numaralı yoludur.
Aynen.
Normalde selülozik tiner kullanılır zaten.
Çok güzel oldu lan. Vallahi arkadaşlar tertemiz oldu.
Bayağı. Bakın fabrikadan çıkmış gibi yapacağım. İzleyin bir şeyden sonra.
<laughs> Fabrikadan yeni çıkmış kırmızı çizgi.
Aynen öyle. Şimdi ben şu an bunu iyice tinerliyorum.
Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar biz hepsini şimdi tinerleyelim. Bak suyu da tuttuk. Vallahi riske bakalım. En önemli mevzu şu. Ekran kartı çalışacak mı? Ama bir termali de süreceğiz. Bir de saç kurutma makinesini şimdi ben bir getireyim.
Tabii.
Evet arkadaşlar şu anda saç kurutma makinemizi aldık ve soğuk modda üfüreceğiz.
İlk başta. Evet, ilk başta soğukta bir suyunu akıtacağız.
İlk başta soğuk. Şimdi bunu açınca şuraya basacağız.
Ah fulle hocam. Fulle fulle. Korkma fulle.
Full dedik. Şuna basılı tutunca soğuk.
Bas fulle. Aynen.
Dur bakayım. Sen söyle ben vuracağım.
Soğuk soğuk soğuk.
Soğuk. Evet, şimdi hiçbir şekilde nem kalmaması lazım arkadaşlar.
Vur abi vur.
Nem kalmayacak. Hadi bakayım.
Kuru yer kalmayacak abdest misali.
Hiç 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 hiç.
Tamam şöyle
Kuru yer sıfır. Şimdi biz bunu hızlı şekilde yapıyoruz kardeşlerim. Hadi bakayım. Kardeşlerim tam bir saattir saç kurutma makinesiyle kurutmaya çalıştık. Şöyle bakın.
fabrikadan çıkmış gibi oldu.
Tertemiz oldu. Fabrikadan yeni çıkmış gibi. Şimdi bunu birleştireceğiz. Hepsini monteleyeceğiz ve sonra benchmark testini yapacağız. Bakın termal macunu da tabii şimdi mi sürelim onu?
Ee, evet onu, onu toplarken bir süreceğiz, şey yapacağız.
Onu da süreceğiz tabii. Onu da toplarken bir sürelim ve şu anda her şey mis gibi oldu. Bakın şu anda çıktı, gördünüz mü? Hiçbir şey gözükmüyor. Şimdi topladığımız zaman daha da şu plakayı da getir kankim.
Ha bir de aynen plakayı da göstereyim.
Plaka çok önemli. Plaka komple yemekti. Şu, şunu da ver.
Şunu al hocam sen.
Ver abi, bakar mısın? Bak oy. <laughs> Bütün her şey gitti kardeşlerim. Bakın.
Bir de hocam bir püf nokta söyleyeyim.
Şurası var. Burası güzel oldu.
Kurutma için bir püf nokta söyleyeyim de arkadaşlar yanılmasın, sonra sıkıntı olmasın.
Evet. Söyleyelim.
Şimdi arkadaşlar bunlarda fön makinesini sıcağı alıp e, yakından tutabilirsiniz.
Şuraya bak.
Metal olduğu için erimez. Ama buna sıcak ayarı alıp bunu çipin üzerine böyle direkt sabit bir şekilde bekletirseniz çipe zarar verirsiniz.
Evet.
Veyahut da buradaki plastik parçaları. O yüzden aldım bunu yükseğe, tamam mı?
Ne yapacak? Gide gide gele gele.
Böyle dolaştıra dolaştıra. Sakın sabit bekletme.
Tamam.
Dolaştıra dolaştıra. Bir soğuk bir sıcak, bir soğuk bir sıcak.
Dolaştıra. Anladım, anladım.
Böyle yapacağız.
Şimdi termalini sürelim. Sonra ekran kartımızı bir kapatalım bakalım.
Aynen, bakalım ne sonuç alacağız.
Evet kardeşlerim. Şu anda saat iki oldu. Gecenin bir yarısında biz kafayı yedik. Ekran kartını yapıyoruz. Beklememiz de gerekiyordu. Niye? Sonuçta ıslattık. Kuruttuk. Hani dedik ki sabaha kadar da bekleyelim arkadaşlar. Nemi de bir alsın, öyle hemen bir anda takılmaz çünkü ekran kartı. Şu anda ortamı gösteriyorum. Saat iki. Evet, şimdi termali sürüyoruz kardeşlerim.
Evet.
Bakın.
Şimdi arkadaşlar normalde şu...
Biz bu saatte ne yapıyoruz? Allah kahretsin.
Evet, ben de anlamıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, biraz bekledik.
Hadi. Sür abi, sür abi. Uykum geldi.
Çipin noktası arkadaşlar normalde küçükse bir nokta sıkın bırakın.
Hı.
Yani küçük bir çip varsa, ama bunun çipi biraz büyük.
Tamam.
O yüzden aynen işlemi süre dağıtacağım ben.
İşlemciye sürer gibi mi sürüyoruz? Dağıtacağız mı?
Çip büyük olduğu için.
Tamam.
Biraz böyle biraz sürüyorum şöyle. Birkaç nokta büyüklüğünde. Şimdi bunu yayacağım.
Hı hı.
Kapattım.
Kapa abi.
Şimdi bunu ince bir zar şeklinde yaymak lazım.
Aynı işlemci gibi işte ya.
E, tabii. Normalde değil mi? Küçük, çip küçük olur. Çip.
Bakın biz de bu parçayı tamamladık.
Evet.
Şöyle.
Şöyle ben.
Bak arkadaşlar, of, ilk alınmış gibi oldu.
Harbiden hocam. Bayağı iyi oldu.
Oğlum cillop gibi. Şimdi buna bir oyun testi de yapacağız. Vay vay vay. Bildiğin <laughs> hocam. Sana bir şey diyeyim mi? Sıfırdan satılır bu.
Tabii canım.
Dur bakayım.
Evet, şu an bakın ince bir zar.
Şöyle. Çık bakayım. Şöyle bir göstereyim.
Burada pasta gibi görünecek. İnce bir zar. Şimdi burada fazlası kalacaktır.
Hı hı.
Onu da şuraya, hatta bak burası biraz parmak izi olmuş hocam, olmaz.
Evet.
Şöyle buraya parmak izlerini buradan bir şey yapacağız.
Şak. Çok teknik çalıştın hocam ha bugün.
Vallahi hocam temiz çalışmamız lazım.
Aşırı teknik çalıştın. Nasıl oluyor bu? Helal olsun vallahi.
Vallahi hocam yapacak bir şey yok.
Kardeşlerim.
Bakın hocam
Uyuyoruz vallahi, ayakta uyuyor.
bayağı temizledik. Şöyle şimdi arkadaşlar.
Adam teknoloji manyağı. Durduramıyorum arkadaşlar. Vallahi durduramıyorum.
Saat iki oldu anasını satayım.
Hı.
Şimdi,
Ha, burada da ablanız Fortnite oynadı. Level kasıyor. Şöyle gitti şimdi uyudu o. Bu hala...
şimdi,
Heh, şimdi bunu mu takıyoruz?
şimdi hocam bu bloğu takacağım ve işlem bitecek.
Hı.
Şimdi önce fanın kablolarını takıyoruz.
Bunu taktık. Fanın kabloları takıldı.
Ha, onları hallediyoruz.
İyi oldu kanka bayağı beklememiz. Bir on saat, on beş saat nemini çekti.
Tabii yani şimdi arkadaşlar kuruttuktan sonra bile biz temkinli olması açısından bekledik.
Hı. Şu tipe bak.
Lan dur, donatlet çekme beni.
Donu giydim anasını.
Tak. Ha.
Şimdi işlem bitmedi mi? Bitmek üzere. Bitti, bitecek.
Hadi bakalım. Tamam, bunu kapatalım biz.
Şu bir dakika. Evet, şu kabloyu bir köşe gir.
Evet.
Evet, şimdi vidalama işlemindeyiz.
Şu an abi şu temizliğe bak, her şey gitti üstündeki.
Evet, şuradaki lekeleri tanıyın arkadaşlar.
Lekilere. E, burada teknik bir şey var mı?
Hocam şimdi buradaki e, bu vidaları sıkarken dikkat etmek gereken şey, hani termal macun burada düzgün yayılsın diye.
Hı. Hı.
Vidaları arkadaşlar çapraz sıkıyoruz. Yani mesela aldın, ilk vidayı attın mesela şuraya. Buraya da attın.
Tamam.
Mesela bir tarafından bir taraftan sıkıca sıkıp sonra diğerine geçmek yanlış.
Yani hepsini gevşek yapıp.
Bunu gevşek gevşek en son böyle hafif hafif eşit bir şekilde sıkacağız. Eğer öyle yapmazsak ne olur? Dediğim gibi termal macun düzgün yayılmaz. Bir köşe, bir köşede toplanır.
Bak çok teknik bir bilgi bu. Arkadaşlar bunları başka kanalda bulamazsınız. Ha. Öyle koyarlar geçerler.
E tabii canım yani.
Ya. Kardeşlerim gecenin ikisinde buradayız. Karta bakar mısın? Sıfır.
Allah al mağazada sat bunu.
Bak arkaya bak. Arkaya bak.
Evet, şu özellikle şu kısmı çekeyim.
Şöyle bir beğeni alabilir miyiz?
Çorbaydı burası.
Çünkü inanılmaz uğraştık. İnanılmaz uğraştık. Şuraya bak. Bildiğin sıfır abi. Şimdi ne yapacağız? Bunu kasaya takacağız. Oyunda deneyeceğiz.
Bakalım çalışacak mı?
Bakalım gün ne olacağız? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu temizliğe bakar mısın? Efsane kart oldu. Üf. Kardeşlerim sabah oldu. Ekran kartımızın nemleri tam gitti.
Evet ama şu an çok temiz değil mi?
Ve şu anda ekran kartımızı taktık.
Baksanıza.
İlk defa power'a basacağız. Hadi dua edin arkadaşlar.
Hocam hadi bismillah. Bir BIOS'a girelim hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi açılıp görüntü vermeme ihtimali de var.
Gün! Bakalım. BIOS'a bir girelim. Arkadaşlar şu an ışıklar geldi.
Bekliyoruz.
Tertemiz bir ortam kurduk. Bakalım.
Hadi abi.
Ekranımız geliyor mu?
Aha da geldi.
Ve BIOS geldi.
BIOS geldi hocam.
İşte bu Çak Reis. İşte bu. Arkadaşlar ekran kartını bildiğiniz çamaşır suyuyla yıkadık. Bakayım.
Orta falan yıkadım ben sonra.
Hocam şöyle soğutucumuz. Bakayım bu dört elli gigahertz. üç bin. Arkadaşlar en son hatırlıyorsunuz. Halik'te ne yapmıştık?
Sıvı soğutmayı tamir etmiş.
Sıvı soğutmanın buyurun ısısına bakın arkadaşlar. Şu an boşta yirmi dokuz derece alacak.
Düşüyorum.
Ve şu anda BIOS ayarlarına girdik. Ekran kartının sürücülerini kuracağız. dört nokta elli gigahertz yapmıştık zaten bilgisayarımızı hatırlayın. üç bin iki yüz megahertz'e çıkarttık. Ve şimdi bakalım bir oyuna girelim. Ekran kartında herhangi bir yamukluk falan. Hocam düşünsene Fortnite oynarken yukarıdan çamaşır suyu falan dökülüyor.
Aynen biz. Hiç belli olmaz. Bak hiç belli olmaz.
<laughs> Hiç belli olmaz.
Daha bir şey diyemem şu an. Daha test etmedik.
Şimdi Fortnite'a girelim. Ve ben bir coşturayım şu bin yetmiş Ti ile. Hadi go, let's go man.
Aynen hadi bak.
Evet Halik'cim bunu bir göster hocam sen.
Evet arkadaşlar şu an bin yetmiş Ti.
Şöyle belki inanmazlar.
Tabii kasadan ben bir daha göstereyim arkadaşlar.
<laughs> Göster.
Buyurun kartımız burada.
bin yetmiş Ti'yi taktık. Arkadaşlar şöyle göstereyim, belki montaj derler. Valla yıkadık. Mis gibi oldu denetim masası.
Evet.
Şöyle beni de göstereceğim. Gerçeğim yani, seslendirme yapmıyorum. Oraya da gir. bin yetmiş. Buyurun. Vallahi geldi. Sürücüyü de kurduk. Şimdi Fortnite'a giriyoruz kardeşlerim. Bakalım bir sıkıntı çıkacak mı? Hadi girelim.
Aynen şimdi bir oyuna girelim bakalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Fortnite karşımızda. En son ısı ayarı yapmıştık. Bakın Fortnite'da şu an elli derece alıyoruz yükte. Bakın gösterelim. F P S'imiz de muhteşem. Ekran kartı. Hocam orada ekran kartı performans çok iyi değil mi?
Evet hocam.
Kullanıma bak.
İşlemcinin de burada bir etkisi var tabii.
yüzde doksan sekiz kullanımda.
beş bin dokuz yüz X olduğu için.
Şimdi bu ilk yerlerde tabii bir kasma.
Ve hocam ekran kartının ısısına bak. elli yedi altmış dereceyi daha yeni görüyor.
Ekran. Oğlum bırak da yıkadık ulan, buz gibi suyla yıkadım ekran kartını.
Değil mi? Bu kadar olsun.
Arkadaşlar ben delirmişim ha. Vallahi hadi atlayalım bakalım. Şöyle bir tık oynayayım bir.
İşlemci bu arada arkadaşlar kırk sekiz derece, elli derece.
üç dakika oynayayım. Bakar mısın hocam değerlere? Bak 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 bak. Biz ama o soğutucu demek ki yaptığımız ne kadar doğru.
İşlemci elli. Evet evet çok işe yaradı.
Ne kadar doğruymuş ki işe yaradı. Hadi atlayalım bakalım. Kulaklık çalışıyor bu arada.
Çalışıyor yani şu an geldi. Ben oyunu restlemedik ki az önce, ondan öyle oldu.
Ha geldi mi? Tamam tamam. Kulaklık takmayacağım. Direkt şöyle bir ısı.
Ekran kartımız arkadaşlar elli yedi derece.
Oo.
Nasıl bir termal sürmüşüz lan biz?
<laughs> Aynen. Bu arada ter ama kaliteli alacaksın. Bu arada termal çok önemli.
Aynen.
Yan bilgisayarcı almayan adamlarla içine işiyor mu artık? Su mu katıyor? Ne yapıyor belli değil.
Tabi tabi yani eğer beş liraya alsaydık şurası arkadaşlar yetmiş beş derece falandı.
Evet. Evet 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 evet.
yetmiş yetmiş beş.
Ablanın D P I'yi böyle olduğu için oynayamıyor bu. Ha.
Çok hassas hocam. Ben de bir zorlandım ama alışınca güzel oluyor.
Çok hassas. Aşırı derecede şey oluyor. Bu arada tekli çok güzel. bir, üç. ikiye koyacağız bunu. Şeyi ayarlayamamış. Tamam. Şuraları bir kıralım. Bu yeni bomba hocam. Bak böyle üçlü üçlü atıyor. Bu arada ısı değerine bakar mısın işlemcinin?
Evet. kırk sekize kadar düştü.
Demek ki e, doğru ayarlamışız kanki.
Hocam şu an zaten bir tüyo daha vereceğiz ya kasanın üstü konusunda.
Aa tabii tabii onu da vereceğiz şimdi bir dakika.
Onu da şey yaparız birazdan.
Hemen şuradan yukarı çıkalım. Kardeşlerim Fortnite zaten Fortnite tabanlı oyunlar. League of Legends gibi, Fortnite gibi, e, C S gibi. Yani işlemcinin daha çok istendiği oyunlarda F P S çok e, stabil değildir. Yani hep değişir. Hocam bak izle.
Oha o ne?
Hop içeri giriyorsun.
Bak bunu yeni gördüm ha.
Eski sistemde vardı. Tuvaletten giriyorduk. Şimdi artık bu lama şeyden giriyorsun.
Bu random bir yere mi atıyor?
Lağımdan giriyorsun. Yok hepsi fix aynıdır. Her
<laughs> Düşün adam başına pusuyor pompalıyla.
Aynen öyle pusanlar var. Biz eskiden tuvaletin önüne pusuyorduk abi. İşeyen adamları vuruyorduk. Dur bakayım dört. Vallahi şu an değerler çok iyi.
Ben bir de bir zoom yapayım hocam.
Ekran kartında hiçbir sıkıntı yok. Bu arada farkında mısın? E, bu arada işlemciyi söyleyelim. beş bin dokuz yüz X'le deniyoruz bin yetmiş Ti'yi.
Tabii yani o yüzden şimdi iki yüz F P S nasıl oluyor diyebilirler.
Ha, o yüzden iyi F P S alıyoruz. Aynen.
İşlemcinin de katkı. Ama hocam bin yetmiş Ti yani daha emekli olmamış be.
Demek ki bu neymiş hocam? Ne anladık buradan?
Hala canavar gibi.
İşlemci çok önemli.
Tabii bu tür oyunlarda önemli.
Doğru mu?
Online oyunlarda.
İşlemci çok önemli. Hiç karşımda bir adam çıkmadı bu arada.
Hocam ekran kartı bir şey değil mi? altmış dereceyi daha görmedi.
<laughs> Görmez görmez.
Görmüyor hocam. İnat etti.
Çok mutluyum ya. Şöyle hani emekle bir şey yaptık ya. Onun mutluluğu efsane olmuş. Bu kadar yeterli. Yani Fortnite'da da güzel. Ee, şimdi biz ablanıza tekrardan tabii üç bin sekseni takacağız. bin yetmiş Ti'yi şu an tekrardan rafa kaldırıyorum. İleride onu farklı bir yerlerde kullanabiliriz. Güzel olur. Bugün harika bir içerik yaptık Halik. Vallahi geldiğin için de teşekkür ediyorum.
Bence de hocam. Çok kartı kurtardık ya.
Hani Halik bize her kalmaya geldiğinde biz kardeşlerle binayı da yıkayacağız.
Eyvallah hocam.
Artık kasan, artık bu kasanın üstünü sökeceğiz.
Evet.
Bu kasa çok sıkıntılı kardeşlerim. Hava çıkış yerleri hiç yok.
Ben hatta şöyle bir şey de göstereyim.
Delikli değil. Bak bir benimki delikli ama bu değil. Şöyle ver abi bana.
Al hocam. Ben hatta bakın arkadaşlar.
Göster.
Aynen.
Şimdi bunu buraya taktığımız zaman sıvı soğutucu burada ya arkadaşlar. Havaya atamıyor. Şimdi biz şimdi geçici olarak bunu açtık.
Atamıyor. Açtık üstüne.
Şu an ısıyı görüyorsunuz.
Evet evet. Adam var, adam var.
Bakın iki derece.
Tut şunu.
<laughs> Alacağım, alacağım dur sen onu.
Adam vuracağım. Adam vuracağım.
Bir saniye arkadaşlar, elim geldi.
Göster. Şu adam vurayım da öyle gideyim oğlum.
Vuracağım, vuracağım. Geç içinden, geç içinden.
Demesinler lan bir adam vuramadım. Adam burada.
Lan hem gameplay hem test yapıyoruz ya.
Dur dur dur. Aha bu. Neredesin lan? Zırhım da yok he.
Tek atacağım ona.
Lan.
Oy arkandan arkandan. Helal be. Ölecek adam, biraz daha vur. Ah be.
Aa!
Çok sınırda ha böyle.
Niye biliyor musun? Nereden geldiğini anlamadım. Kulaklık yok ya.
Aynen. Aynen kulak ses kasamadık.
Güzeldi güzel. Eyvallah. Ver abi sen şimdi bana onu.
Al hocam.
Evet şöyle gösterelim.
Bunun da yakında projesi gelecek işte.
Evet evet inşallah gelecek kardeşlerim.
Çok spoiler vermiyorum.
Çok seviyoruz sizleri. Böyle bir içerik yapmak istedik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.